Ahmet Kiram Tota, sayenizde Ormus Gold kullanma fırsatı oldum hocam. Bir tarihçi arkadaşım Ormus'un Mısır Kralı'nın ölümsüzlük iksiri olduğunu söyledi. Adı da oradan geliyormuş. Çok değerli bir ürün. Ormus Gold sayesinde telefon numaralarını hafızamda tutabiliyorum. Telefon numaranı hafızasında tutuyormuş. <laughs> Telefon numarasını hafızasında tutuyor. Ormus Gold. Ormus Gold sadece altın içermez. Bor beyindeki ağır metalleri, kimyasallar. Şimdi cips, jelibon, kek, gofret, çikolata yediniz. Bunlar alüminyumla ambalajlanıyor. Ambalajlanırken bir de kimyasallar kullanırsa tamam, bitti. Alüminyum gıdaya geçiyor, gıdadan beyne geçiyor. Ölen Alzheimer hastalarını inceliyorlar, beyinlerini otopsi yapıyorlar. Beyinleri gitmiş. Alzheimer hastalarının beyni sünger gibi oluyor alüminyumdan dolayı. Ormus Gold sadece altın olsa etkisi bu kadar olmaz. Bor beyindeki ağır metalleri, kimyasalları temizliyor. Bor alüminyumun zıttı bir element. Bor girdi mi alüminyumu beyinden, sinir sisteminden atıyor. Bor kalsiyumun zıttı bir element. Olmaması noktada, gereken noktada kireç olursa kireçleri çözüyor. Çinko 300 çeşit enzimin kofaktörü, magnezyum 400 çeşit enzimin kofaktörü, yani beyni vesaire vesaire. Yani DNA'yı tamir eder, Ormus Gold hücre yeniler. Bu nedenle muazzam bir ürün. Kullananlar zaten ne diyor? O çok güzel rüyalar görüyorum, rengarenk. Hayatım değişti diyor. Adama bak, bütün telefon numaralarını hatırlıyor. Buyur. Telefondaki numaraların hepsi hafızamda diyor. <laughs> Evet, senin hafızan tutabiliyor mu o kadar telefon numarasını? Evet, yani şimdi herkesin beyni farklı çalışır. Neye konsantre olursanız onunla ilgili beyin kayıt alır, yoğunlaşır. Ben buna ihtiyaç duymadığım için benim beynim kendi numaramı ve hanımın numarasını haricinde hiçbir numarayı kafamda tutmam. <laughs> Hiç önemsiz bulduğum için. Yani beni ilgilendirmiyor o numara.